Evet, biliyorsunuz 2007'den beri Çay Üreticileri Derneği Başkanı olarak çayla mücadelemizi masada devam ettiriyoruz. Son 4 yıldan beri de Ziraat Odası yönetiminde görev yapıyoruz. Orada projelerimizi Ziraat Odası'na sunmamıza rağmen çok fazla yol kat edemedik. Ve bu dönemde kendimiz, kendi kadrolarımızla Ziraat Odası Başkanlığı'na aday olduk. İlk önce biz Ziraat Odası olarak çay üreticisiyle bir barışmamız gerektiğini anladık. Çünkü biz bir türlü üretici ile Ziraat Odası bir kaynaşma sağlayamadı. Hep şu soruldu sokakta: Ziraat Odası ne yapıyor? Bizim sesimiz olmuyor. Zaman zaman savunmalar olsa da cılız bir şekilde bu algıyı kıramadık. Biz ilk önce çay üreticisinin, delegenin ve muhtarların Ziraat Odası ile barışmasını sağlayacağız. Çay üreticisi promosyon konusunda bir beklenti var. Biz 2000 yılından beri promosyon konusunda çalışmalarımız var. Gerekli mercilere yazışmalarımızı yaptık. Devletin, işte ziraat odalarının, borsanın, Hazine Bakanlığı'nın üreticiden kestiği kanuni kesintileri bankalar promosyon kaleminden üreticiye yıl sonunda geri ödesin. Makul talebimiz bu. Sera projesi var. Bunu yer sorunu çözüldü zaten. İlk etapta orada bir sera yapıp oradaki üreticilerimize işte fideleri yetiştirip, Rize'deki kaybolmaya yüz tutmuş fideleri yetiştirip üreticilere dağıtacağız. Alım yerlerimiz işte 60-70 yıllık alım yerleri statik ve hijyenik olarak çok kötü. Biz devletin mercileriyle işte kentsel dönüşüme döndürerek Ziraat Odası, ÇAYKUR, borsa, üretici, işte muhtarlarımız hep beraber proje üreterek alım yerlerimizi dönüştüreceğiz. Bir de sosyal çalışmalarımız var. Ziraat Odası yani halkın içinde sosyal faaliyetler de yapması gerektiğini biliyoruz. Yine bu konularda biz dernek olarak ve muhtarlarla beraber bazı çalışmaları yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Mesela Pepesura Festivali, işte Koliva Festivali, işte üreticinin bazı isteklerini yerine getiren işlemleri yapacağız.